Arkadaşlar, bildiğiniz gibi e, Pam'e hiper şarj gelmiyor. Sonraki güncellemede gelmesi bekleniyor. E, ben bir şey fark ettim. Burada e, bütün karakterleri geldiği, sadece Pam'e gelmediği söylenmişti. Fakat Ali'ye elliye de gelmedi. ellinin hiper şarjı da hala yok. Yani hepsini tamamlayamadılar. <clears throat> Yani bu kadar arkadaşlar. Tam olarak tamamlayamadılar bütün hiper şarjları. Pam ve Al ellinin hiper şarjı hala yok. Bütün bütün hepsine hiper şarj geldiği halde bir tek onlarda yok. Yeni gelen Frank karakterine bile geldi. Fakat onlarda yok. <clears throat> Evet, Pam'e gelemedi. Ama Ali'de yok. elli'de de yok. Yani bir sorun var. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz, bay bay.